Abi çok heyecanlıyım ha. İçerisi dolup taşıyor.
Sus lan. Sus. Pis nefesinle nazar değdireceğim.
Abi istersen sen içeride bekle. Adamlar yalnız kalmasın yani.
Oğlum para babası bir kumarbaz gelecek. Onu bekliyoruz.
Abi bunlar olmasın sonra.
Ha, gazozuna kumar oynatıyoruz. Gerizekalı. Bedel lan bunlar bana.
Bir sosis daha alabilir miyiz?
Yok.
Tost var mı peki?
O da yok.
Yiyecek ne var peki?
Gazoz var içersen. Sakız var çiğnersen.
Karnımız aç bizim ya.
E git anan doyursun aç karnını oğlum evinde.
Yürü ya, anlaşıldı. Burada bir şey yok.
Bak lan havalara bak. Bak hele bak bak. Ulan ben lan hey!
Abi dur, ne yapıyorsun? Bir numaralı esnaf kuralıdır. Müşteri her zaman haklıdır abi.
Ne müşterisi lan? Ne diyorsun lan sen? Ne müşterisi? Gerizekalı.
Selamun aleyküm.
Ya selamun aleyküm.
Yeni bir mekan açılmış dediler. Doğru mu geldim?
Hayrettin Bey.
Ta kendisi.
Vay ta kendisi hoş gelmişsin o zaman. He?
Hoş geldin.
Benim adım İskender Karaduman. Sizi mekanımda ağırlamaktan şerefim namusum üstüne onur duyuyorum ha. Hele buyur, çekil lan. Buyur. Gördüğünüz gibi mekan... Ee, tabii benim naçizane birkaç hususta konuşmam gerekiyor. E, tabii siz şimdi beni tanımadığınız için önden ben bir açıklama yapayım. Hani şunu söyleyeyim, bizim burada yanlış olmaz. Hileyle, hurdayla işimiz olmaz. Yani burada kim hile yaparsa ama başına ne gelecek çok iyi biliyor ha.
Bana gözdağı mı veriyorsun İskender?
Estağfurullah ya, estağfurullah. Ya ama ben tam tersini söylüyorum ha. Olur mu öyle şey ya? Yani ben diyorum ki ama sen buraya otur ama o gözün kapat, o derece bana güven oyununu oyna ha. Ama hiçbir şekilde hile hurda olmaz, anladın mı?
Eyvallah.
Gel abi buyur abi.
Oğlum hadi müşterilere biraz ikramda bulun. Ha, ilk izlenim çok önemlidir. Hadi bakayım aslanım.
Tamam abi hemen.
Hadi bakayım.
Kolonya. Kolonya. Buyur abi, kolonya mı istiyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? He? Geri zekalı. Millet senin evine misafirliğe mi geldi lan? Nereden çıktı lan o kolonya? Ulan onu yok ya. Yoksa sen üstüne döker yakarım seni ha. Zerzevat. Hadi lan. Akıl fakiri.